Geçen de bir haber vardı. Bir baba kızını şeker hastası bir erkeğe vermek istememiş. Tip bir diyabeti olan bir damat adayı kızı istemek için işte ailesiyle birlikte gidiyor. Vermiyor karşı taraf. Ne yapacak o zaman şeker hastaları? Tedbir alacak. Şeker hastalığını öğrendiği andan itibaren tedbir alacak. Burada size ben muhteşem bir seti takdim etmek istiyorum. Bu sette neler var? Bizim Star Herbs dediğimiz Formen, yani erkeklere özel harika bir hap. Yanında elektör krem. İlk defa dünya tarihinde ilk defa ürettiğimiz dıştan sürülen bir krem var. Bu ikisi direkt iktidara yönelik. Ama bir şeker hastası sadece bu iki ürünle iktidarsızlıktan kurtulabilir mi? Kurtulabilir. Doğrudur. Fakat ben sağlamcıyım. Yani damarlarda tıkanıklık varsa buna yardımcı Panax. Bu setin içinde hediye. Bazen nöropati, yani sinirlerdeki sıkıntıdan dolayı iktidarsızlık veya problemler ortaya çıkabilir. Bunun için özel bir kapsülümüz var. Bazen pankreas, bazen metabolizmadaki dertlerden ötürü olabilir. Bunun için bir kapsülümüz var. Diasil adını verdiğimiz müthiş başarılı bir macunumuz var. Yanında, yanında ebe gömecili çayımız var. Tekrar saymak icap ederse burada aslında bin liralık bir set var. Ama biz istiyoruz ki bize başvuran herkes memnun kalsın. Onlardan biri ne yapmış, ne olmuş?
Mutluluğunuzu ertelemeyin dedik hocam.
Evet.
Çünkü e, az önceki anlattıklarınızı düşününce kızı vermemişler. Şeker hastası erkeğe. Taşkın Bey kırk yaşında Adana'dan yazmış bize. Erken boşanma ve sertleşme problemleri varmış ve damar yollarında tıkanma. E, bahsettiğiniz gibi gerek e, erkek özel form ürün, ürünümüzden, Panax'tan kullanmış ürünlerden çok memnunmuş ve halen kullanıyormuş.
Burada tek tek bu ürünlerin içeriğini anlatamayız. Zamanımız yetmez. Daha o kadar çok gündemimiz var ki biraz sonra şeker hastalarındaki göz problemlerini, biraz sonra şeker hastalarındaki böbrek problemlerini de konuşmak istiyorum. Ama sessiz olun lütfen. Sağlığınıza değer verin. Ya insan arabasına verdiği değeri bence bedenine vermeli ya. Bakıyorum bazı kişilere, eline bir bez almış. Hele Amerika'da birisini gördüm, vallahi neredeyse arabadan inip var ya. Ya şöyle öğlen vakti uykum da geldi. Bir kaylule uykusu yapayım dedim. Şöyle Arabamda bir baktım yaşlı bir vatandaş eline almış bezi, eski bir arabası var, siliyor. Uyudum, uyandım, adam hala siliyor. Markete gittim, geldim, adam hala siliyor. Abav, neredeyse diyecektim var ya. Yani şu damarlarını silsen, beynini silsen, kalbini silsen daha mı iyi olur acaba diye yani. Hakikaten diyorum yani. Siz siz olun. Bu kadar güzel ürünleri kaçırmayın. Arayın, ulaşın.
Evet, sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi, sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi numaralı telefonlardan bizlere yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Doktor Ömer Coşkun kalite ve güvencesiyle de ürünlerimize sahip olabilirsiniz.